Üçel Karavan Isıtma Sistemlerinden selam arkadaşlar. Bugün karavanımıza Truma'nın gazlı sobasını montajını gerçekleştiriyoruz. Görüleceği üzere iki tane yatak bölümü var ve bazanın alt kısmına e, gazlı soba yerleştirilecek. Oraya bir hazne açılması gerekiyor. E, şu anda mobilyanın kesim işlemi gerçekleşiyor. Kesildikten sonra karavan L P G sistemi gazlı sobayla çalışacak. Şimdi size bütün detayları ayrıntılı bir şekilde aktaracağız. Truma'nın arka haznesi söküldü. Ee, onun ölçüsünün alınması gerekiyor. Bu şekilde oturtulacağı yere göre kesim gerçekleşecek. Ve sadece Truma'nın ön paneli ortada olacak. Geri kalanı içeride olacak ki karavanlarda yer oldukça önemli. Bu yüzden de yerde ne kadar tasarruf edilirse o kadar iyi. O yüzden S üç bin dördün montajı bu şekilde olacak. Karavanımızın içinde şöyle gösterelim. Nispeten küçük bir karavan ama fonksiyonel özelliği var. İki tane yatağı var burada. Duşu hemen sol tarafta konumlandırılmış. Dolaplar, tezgahı da bu şekilde. Gaz ısıtıcıyla oldukça verimli şekilde çalışacak. Abi hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Truma üç bin dört kullanmayı düşünüyoruz biz. Gazlı olması etken oldu bizim için bunu seçmekte. Şimdi karavanımıza onun montajını yaptırıyoruz. Hem ekonomik, bunun arıza daha basit çözülüyor. İşte tek bir gazla, e, L P G sistemiyle ya da tüple kullanılabiliyor.
Yani bu elektriğe ihtiyaç duymadan çalışıyor.
Yok, sıfır elektrik. Hiç elektrik olmadan kullanılıyor bu.
Çok güzel. Bu da güzel bir bilgi aslında.
Evet. Bir ateşleme yapıyoruz.
İşleme çakmak var.
Onu da zaten otomatik yapıyor ateşlemesini. Ateşleme yaptı mı çalışıyor. Kendi termostatı falan var. Söndürüyor, çalıştırıyor. O şekilde. Yatağın altına düşündük biz. Bizimki çekme karavan olduğu için çok bir yerimiz yok koymak için. En uygun yerin bura olduğunu düşündük. Şimdi buraya yapılıyor montajımız.
Bazanın altı kesilecek.
Evet, evet, evet.
Tesisat da arkadan gelecek.
Tesisat alttan gelecek.
Ha, evet.
Alttan hava alarak çalışması gerekiyor. Bunun yere koyulması gerekiyor. Ee, gaz alttan gelecek. Egzoz çıkışı olacak, baca çıkışı.
Hı hı.
O kadar zaten.
Truma gazlı sobanın montajı devam ediyor. Bazanın alt kısmında delme işlemleri, kesme işlemleri tamamlandı ve şu tahta alındı oradan. Şimdi bu tahtanın alındığı yere ısıtıcının montajı gerçekleşecek. Tabii sadece montajını yapmakla bitmiyor. Alt kısma hava emiş noktası için bir delik açılacak ve arka tarafa da çıkış için, egzoz çıkışı için bir delik açılacak. Ardından da tesisat işlemleri gerçekleştirilecek. Burası karavanın alt bölümü. Gazlı ısıtıcının emiş bölgesine ihtiyacı var. Bu emiş bölgesi de hemen ısıtıcının altına açılacak bir delik vasıtasıyla gerçekleşiyor ki ısıtıcının altında da böyle bir nokta var. O noktadan havayı dışarıdan emmesi lazım ve egzozdan da dışarı atması lazım. Gazlı ısıtıcının içerisinde bir yanma gerçekleşiyor. Bu yanma içinde bir havaya ihtiyacı var. O havayı da altta açılan bir e, menfez yardımıyla alıyor. Bu menfezden aldığı havayı içeride yanmanın gerçekleşmesinin ardından egzozdan dışarı atıyor.